Şimdi bu dersimizde ve bundan sonraki birkaç derste işleyeceğimiz ortak bir konumuz var. O ortak konumuz Photoshop'un daha önceki sürümlerden gelen ContentAware teknolojisinin adım adım geliştirilmiş hali. Bu konuyu bir bütünlük içerisinde anlamak için ilk aşamasından itibaren ele alıyoruz. Bu fotoğrafımız buradaki beyaz alanda doldurmasını istiyoruz. Yapmamız gereken işlemlerden biri fotoğrafı kadrajı ile birlikte Shift tuşuna basarak büyütmektir. Oranlarını bozmadan. Bu durumda tabii ki fotoğraf bulunduğu alanda büyüyor. Ya da basit anlamda böyle bir alanı seçip farklı doku taşıma yöntemlerini kullanarak bu alanı tamamlamak. Bu fotoğraf bunun için çok uygun. Fakat Photoshop programının getirdiği önemli yeniliklerden bir tanesi geçmiş sürümlerde özellikle ContentAware Scale. ContentAware Scale seçeneğini seçtim. Bu seçenek seçili iken bu alanı çekip uzatıyorum. Dikkat edin, insanlar ve gemi figür olarak deforme olmadı. Daralttığım zaman da aynı şekilde deforme olmadı. Bu teknoloji özellikle birbirini takip eden ortak dokularda olumlu sonuçlar veriyor. Escape diyorum. ContentAware Scale komutu vermeden büyütseydim ne olurdu? Bunun için bulunduğum katmanı çoğaltıyorum. Üsttekine ContentAware Scale baş harflerini yazıyorum. Altındakine normal ismini veriyorum. Şimdi altındaki fotoğrafı normal biçimde büyüttüm, çektim kenara. Yukarıdaki fotoğrafa geliyorum ve ContentAware Scale diyorum. Ve bunu çekip uzatıp bırakıyorum. Üstteki fotoğrafı gizliyorum. Bakın, gemide ve insanlarda deformeyi görebiliyorsunuz. ContentAware Scale ile yapılmış bir dönüştürme işlemi çok daha başarılı ve olumlu bir sonuç veriyor. ContentAware Scale ve ContentAware teknolojisi nerelerde kullanılıyor?
Edit menüsünde Fill sekmesinde bu komut işe yarıyor. Baktığımız zaman Content Aware burada da kendisini gösteriyor. İlk önce bir seçim alanı oluşturarak bu komutu verebiliriz. Ardından sonraki derslerimizde göreceğimiz ve Toolbox'ta da gelen Content Aware Move Tool. Bu dersi bir bütün altında ele alacağız.